Gel gel kanka, izleyek şunları. Tamam kanka, bakayım. Onu lan infected olmuş. Parazitlenmiş. Gel lan düşmanı. Seni kurtaracağım. Sakın bunu yapma. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Oğlum ben hissetmem kardeş. Biraz ilerlettin o kadar. Ben geldim. <laughs> Oğlum senin lazerlerin bana e, işleyecek mi? Oğlum o kadar mı güçlendin lan? Tokadı yapıyor. Tam zamanı. Lan kim bu? Ah, nefret ettiğim kişi. <clears throat> Plunger kanayan. Oğlum ben seni öldürürüm lan. Şimdi gel Speakerman, seni kurtaracağım. Oğlum o, kanka ne oluyor lan? Oğlum senin Oğlum seninkiler bana mı işleyecek? Senin o katana filan. İşlemez oğlum. Oğlum bana parazit filan hiç işlemez. Oğlum sen bana ne ateş ediyorsun lan? Geldim geldim, kurtaracağım. Lan ne oluyor? Hayır, onu yapmamalısın. Yoksa kurtulamazsın. G-Man. Gel lan G-Man. Ona G-Man şerefsiz. <laughs> Lan! Ona ka kameraman da. Aa, beni kurtarmadın. Hayır. Hmm. Ben ne yaptım buraya? Bunları hepsini ben mi yaptım? Evet dostum, sen parazitliydin de ondan dolayı. Ya. Kanka gel o zaman o skibileri öldürelim. Respect.